Allah kullarını sever ve kulların birbirini de sevmesini ister. Ufak tefek şeylerden. Pire için yorgan yakmak deniyor ya, biz onu yapıyoruz işte. Pire için yorgan yakıyoruz. Bakıyorsun ki adam bir beşer olarak, bir insan olarak ya fenesiye velem necid lehu azma. Adem Aleyhisselam için Allahu Teala ne dedi? La takrab hadişe. Bu aya ağaca yaklaşma. E yaklaştı mı? Yaklaştı. Allahu Teala unuttu ama kasıtlı yapmadı diyor. Bak ya neticede ortada bir zelle diyeceğimiz bir olay var mı? Var. Demek ki ilk insan hatayla başlamış. Zelleyle başlamış. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam? Allah beni özel korudu diyor. Peygamberleri koruyor Allah Celle Celaluhu. Zelle bile Peygamber Efendimiz sadece işlememiştir. Onun dışında peygamberler hata yapmazlar belki ama haşa günah işlemezler ehli sünnete göre ama zelle işlerler. Ya insanın fıtratı buna meyyal yapabiliyor yani. Şimdi bakıyorsun kocaman kocaman insanlar ya yapılmayacak işi yapabiliyor mu? Yapar. Olabilir yani. İnsan beşer şaşar, ayağa takılır düşer. Onun için bak Allah ne buyuruyor Celle Celaluhu? وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ Cemiyan. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Ve la teferraku, ayrılmayın. Birlik beraberlik içinde olun. Ya fikir ayrı olabilir. Bak düşünce ayrı olabilir. Zaten insanlar aynı düşünemez ki. Zeka seviyeleri aynı değil ki. Hepimizin iki ayağı, iki eli, iki gözü var ama hepimizin aynı aklı yok. Öyle mi değil mi? E sen insanları buradan Fatih'e kadar aynı hizaya koyabilirsin. Bedenler aynı. İki tane ayak var. Askerde nasıl yapılıyor? Marş marş diyor. Bin tane adamı ip gibi düzüyor adam. Ama fikirleri düzemezsin tespih tanesi gibi. Herkes farklı düşünür. Zeka seviyesi farklı. Yani adam istiyor ki o nasıl düşünüyorsa hanım da öyle düşünsün diyor. Öyle mi değil mi? Ya arkadaş, İslam'da düşünce serbestliği var. Ya ama o yanlış düşünüyor. Ya sen doğru düşünüyorsan, doğru düşündüğüne inanıyorsan senin görevin onu ona söylemektir. Bunun ötesi değildir. Düşünebiliyor musun? İslam bile insanlara zorla ne yapılmıyor? Kabul ettirilmiyor. Onun için ve mâ alâ rasûlillel belâ. Allah Kur'an'da ne diyor? Ey Habibim, senin görevin tebliğ etmektir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'yi fethetmeden hadi gücü yoktur diyecektin. Maddi, zahiri anlamda diyorum. Ama Mekke'yi fethettikten sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam zorla insanları Müslüman ettirebilir miydi? Ettirebilirdi. Gücü vardı. Ama öyle yapmadı ki. Bıraktı. Yıllar yılı öyle insanlar oldu ki, değil mi? Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimizin babası seneler sonra iman etti. Aynı Karı koca Kur'an'dan Bismillah ve daraballahu meselen lillezine keferu imraate Nuhin ve imraate Lut. Bak Nuh Aleyhisselam insanlığın ikinci babası derler değil mi? Çünkü yeryüzünde tufandan sonra gemidekilerden başka kimse canlı kalmadı. İnsanlığın ikinci babası denilecek kadar bu kadar büyük bir insan, bir peygamber ama hanımı kafir.